Al lollipop.
Gagana da biraz şey olsun.
Hmm, işte. Çok güzel bir tavuk.
Bu horoz.
Horoz mu?
Evet.
Horozlar korkmuyor mu?
İşte göremediği için biraz korkak.
Bence buna yeter bu kadar ölmüş yani.
Yeter bakayım. Tam bir kartala benzettin.
Sen ne diyorsun? <laughs>
<laughs>
Şurada yine biraz şey var.
Havada sevebiliyor musun?
Tabii. Heh, orasında var yine.
Kanatlarını açarsa hemen keserim.
Evet.
Şu, şurası şurası. Şurasını da alsana canım.
Gözleri beyaz oluyor.
Evet, gözleri çıktı. Gözlerini gördük.
Ah.
Gördün mü?
Bir de pençesini bana uzatırsa tam saldırır.
Gözleri.
Benim torunlar da böyle bayıldılar. Sırf onlar için aldık ama biz onlardan daha çok eğleniyoruz.
Aa, beyaz oluyor. Gözleri tavuk. Anne, tavuk beyaz oluyor.
Uykusu geldi. Makasın sesine.
Onun saçını komple kesmek lazım ha.
O zaman güzel olmaz.
Yok, o zaman da çirkin olur.
Niye? Hemen uzuyor saçları.
Bunun adını Temel koyduk. Temel Reis. Öbürünün adını da Safinaz.
Ne yapınca çok kızgın oluyor?
Hadi bakayım, yeter sana bu kadar kartal bakış.
Bilmiyorum.